Bu ateşe sen attın. Ne olur son kez bir dinle beni, yalnız bıraktın.
Beni yalnız bıraktın.
Kalbimin derinlerinde deliriyorum yakın. Yine aklım ellerinde, ruhunu kime sattın? Kaybolurdun gözlerimde.
Biliyor musun? Hiç kimseyi seni sevdiğim kadar sevmedim. Sahip çıkmadım, sarmadım yaralarını. Umutsuz bir anımda karşıma çıkmıştın. Ben bile inanamamıştım. Nasıl da ansızın girdin hayatıma. Seninle karşılaştığım gün Rabbim dedim. Bu ne güzel bir kader. Bu ne güzel bir kader örgüsü. Alnıma çok yakışmıştı alnımdan öpüşlerin. İşte o demiştim kendi kendime ama içimden, ama sessizce. Sana aşık olmak da varmış kaderimde. O bir zamanlar umutla taşıdığım kalbim şu an paramparça oldu. Gidişin aynı gelişin gibi olmuştu. Ansızın geldin, ansızın gittin. Beni, beni senle yarım bıraktın.
Son kez yüzünü görmeye değmez miyim ben insafsaken yüzümü görmeden edersin eyvah.
Yarım bıraktın.
Kuru bir selam gönder, tükendim artık yeter. Böyle vefasız mı biter aşk dediğin?
Oysa ben kana kana, doya doya sevmiştim seni. Aklıma silah dayamayacaksın ha. Mecburmuş gibi giderken bir cümle kurmanı beklerdim. Elvedadan önce yorgun olan beden bendim. Seni düşünen de ama ayrılığı seçen sen oldun. Bir ben sevdim seni, özlemini yüreğimde, yokluğunu kirpiğimde çoğalttım. Sen gittin. Bütün ağaçlar yaprak döktü. Kuşlar bile göçüp gitti ardından. Sen hayallerimizi ateşe attın, karanlık aydınlıktan. Yalan ise doğrudan kaçarmış şimdi. Kırdığın kalbin sahibine iyi bak. Sanma ki sen yokken gözüm solacak. Sanma ki gözlerimin feri sönecek. Bakışlarında bilirsin beni. İçimde fırtınalar kopsa da Yüzümde rüzgar esmez benim. Sen de bir gün anlaya, anlayacaksın aşkın değerini. Dilin söylemezse de vicdanın söyleyecek sana olan sevgimi. Şimdi git sevgili. Ne, ne denir ki gidene, elvedasız git ve sakın geri dönme.
Bu ateşe sen
Bu ateşe sen attın.
Ne olur son kez bir dinle, beni yalnız bıraktın.
Ne olur beni yalnız bıraktın.
Kalbimin derinlerinde deliriyorum yakın.
Kalbimin derinlerinde deliriyor yakın.
Yine aklım ellerinde, ruhunu kime sattın?
Yine aklım ellerinde.
Kaybolurdum gözlerim.